Gazze bize bir şey daha öğretti. Bu Kur'an'ın oluşturduğu, bizim önümüze koyduğu çerçeve itibariyle bakın. Mesela Gazze'de her gün gözümüzün önünde tablo halinde. Şimdi yedi sekiz yaşında bir çocuk ne kadar bilgi malumat sahibi olabilir? Ama bu çocuk konuştuğu zaman kırk elli yaşındaki bir insanın birikimiyle konuşuyor.
Olgun.
Olgun ama davasının da bilincinde.
Bilincinde.
Evi yıkılmış, içinde barınacak bir ev yok, yiyecek yiyecek yok, gıda yok ve çocuk şunu dünyaya haykırıyor, diyor ki ben gideceğim, evimin yanında çadır kuracağım ve evimi terk etmeyeceğim. Şimdi bunların, bu çocukların babaları ve anneleri cephede, önde, hedefte. Arkadan bir nesil geliyor. Demek istediğim şu bakın. Gazze bağlamında diyoruz ya, biz Müslümanlar olarak sadece bugünü düşündüğümüzde, sadece bugünü kurtarmayı düşündüğümüzde arkadan bir neslin inşası için bir çaba, bir proje, bir çalışma, bir performans ortaya koymadığımızda arkası gelmeyecektir ve tedirginlik başlayacaktır. Arkası yok. Yani babasına benzemeyen çocuklar, Müslüman babalardan bahsediyorum. Müslüman annesine benzemeyen kızlar. Şimdi oturduğumuz yerde kalkıp şikayet ediyoruz. Yeni gençlik, Z kuşağı bil... Hayır, gençliğin hali ne olacaktan ziyade anne babaların hali ne olacak diye sormamız gerekiyor bu dönemde. Neden? Çünkü biz arkayı düşünmedik. Bakın bu ne acıdır ki sadece, ben öyle iddia ediyorum, katılmayabilirsiniz. Ama bugün mesela Türkiye'de farklı ideoloji mensupları İslam'ın dışında, İslam'da bir ideolojimdir derseniz tabii ki bir ideolojisi var İslam'ın. İslam'ın dışında bütün ideoloji mensupları arkasından gelen nesli garantiye almak adına çaba sarf eder. Onların çabaları farklı kulvarlarda olabilir. Eğitimle, kültürle, sosyal medyayla, şunla bununla vesaire. Bu işi yapmayan tek kesim Müslümanlar, biliyor musunuz? Ve bu çok acı bir bedel.
Bu bir rehavet halinde bir de.
Evet, bir acı bir bedel, farkında değiliz. Hı hı. Farkında değiliz bunun. Bakın Gazze bunu halletmiş durumda. elli yaşındaki insan da aynı davanın hı hı. neferi. sekiz yaşında yedi yaşındaki çocuk da aynı davanın neferi. Devam ediyor. Babasının dilini kullanıyor yedi yaşındaki çocuk. Bizde bu problem var. Mesela bir Marksist ideolojinin mensubu bir anne babanın çocuğu bunu yapıyor bakınız.
Aynen.
Aynen devam ettiriyor. Ama Müslümanlar sadece bunu yapmıyor.